Bu bahçe senin bahçendir Süleyman. Yeryüzünde gördüğün bu cennet senin hayalindir. Bu aşıkların baharıdır. Ey can, bu aşk yağmur gibidir. Biz de yapraklar ve çiçekler gibiyiz. Üzerimize yağınca yeşerir, can buluruz. Dünyada hiç kimseyi görmedim ki baştan başa kanatlı olmasın. Herkes arzularının havasında uçmakta. Herkes coşkun, herkes ateşli, herkes pusuda. Herkes sevmek için bir bahane arıyor.